Kampın güzelliklerini konuşuyoruz. Çok şükür daha kötü bir durum yaşamadık. Hiçbir sıkıntı, hiçbir problem olmadı.
Ben size müsaade edeyim.
Ee, sizi de Adem Hoca ile birlikte sık sık kenarda da görüyoruz.
Evet.
Neler söylersiniz, nasıl bir kamp geçiyor?
Kamp şu anda konaklama, hava şartları, zemin, yemek anlamında çok çok iyi.
Evet.
Ee, rakım yüksek. Dün adaptasyon sağlamaya çalıştık. Bugün ağırlık antrenmanına başladılar zaten. İyi durumdayız. Yani ee, dün şansımıza diğer sahada da rakibimizin maçı vardı.
Ben şöyle geçeyim.
bin dört yüz altmış bir Trabzon'un, onu takip etme fırsatı da bulduk. Güzel kamp daha yeni başladı. Tempolu geçecek, sert geçecek, hazırlıklar iyi devam ediyor. Bakalım önümüzdeki günler bize neler gösterecek. Zaten hazırlık maçımız var ayın otuzunda.
Belli oldu mu?
Aslında belli oldu ama organizasyon şirketinden bugün kesinleştirmesini bekliyorum. Açıkladı, açıklayıp tekrar olmadı demeyelim, iptal oldu demeyelim, kesinleşsin.
Ona göre açık.
İlk iki maçımız belli. Bugün duyururuz. Son iki iki maçımız da yüksek ihtimalle takımlar belli ama kesinleştikten sonra duyuralım. Mahcubiyet yaşamayalım sonra. Siz, sizde durumlar nasıl?
Bizde iyi bir uzun yolculuk vardı. Yaklaşık Bursa plakası kadar on altı saatle.
Kalabalık bir medya grubu.
Evet. Güzel değil mi? Ee, böyle daha hoş oluyor.
Süper. Çok güzel, çok güzel. Hepiniz çok değerlisiniz.
Çok teşekkürler. Dün bin dört yüz altmış bir Trabzon Başkanı'nın da, e, buraya geldiğini, sizlerle görüştüğünü, oyuncularla görüştüğünü gördük.
Evet, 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 evet.
Neler söylediler?
Teknik direktörleriyle görüştük. Ya Bursaspor çok saygı duyulan bir kulüp zaten. Zaten öyleydi yıllarca. Şimdi tabii bu şu anda aldığı reyting ve taraftarlarımızın oluşturduğu bu ambiyans tüm ülkenin, futbolla ilgilenen herkesin gündeminde. Onları konuşuyoruz. Nasıl bu kadar kalabalık maçlara taraftar çekiyorsunuz konuları konuşuluyor. Herkes orada Bursa'da oynayacağı maçı sabırsızlıkla bekliyor, rakip takım oyuncuları. Rakip takım, e tabii onlar da ikinci hafta burada.
Onlar da ikinci hafta gelecek zaten.
İzledik, gözlemledik, notlarımızı aldık. Ee, devam edeceğiz. Burada diğer müsabakalar da oynanacak. Ee, diğer gruptaki ve üst ligdeki takımların da müsabakalarını takip ediyoruz. Ama şu anda en önemli olan şey e, takımın teknik, taktik ve fiziksel anlamda e, çok verimli bir kamp geçirmesi. O yüzden biz de çok dikkatli ve özenliyiz o konuda. Takımın motivasyonu da e, çok iyi e, ve iletişim de çok iyi bir durumda. Çok şükür her şey yolunda. Bu arada Bursa'da dün gece çok fazla yangın, çok farklı bölgelerde yangınlar yaşanmış.
Evet, maalesef.
Geçmiş olsun diyoruz. İnşallah söndürülmüştür. Son durum ne durumda?
Söndürüldü. Sabah saatlerinde kontrol altına alınmıştı.
İnşallah. İnşallah tekrarlanmaz. Geçmiş olsun diyoruz mağdur olan Bursalı hemşerilerimize.
Böyle Adnan abi.
Şey söyleyeceğim. E, Erzurum halkının, gerekirse Erzurum halkının, gerek burada bulunan Bursaspor taraftarlarının yoğun ilgisi var. Dün idmanda da öyleydi. Otelde nasıl durumlar? Mesela bizim kaldığımız otel farklı bir durum. E, bir üst otelde kalıyoruz.
Evet zaten
Çalışanların şeyi, e, siz Bursaspor'sunuz, sizinle alakalı her türlü isteğinizi yerine getireceğiz sö- söylemi var. Yani biz basın olarak ayrı kalıyoruz ama o işte armadaki ay yıldız olduktan sonra hiç problem yok. Bizimle kardeşsiniz falan şeklinde söylemleri var.
ya Erzurum halk olarak Erzurum halkı zaten e, Bursalılara bir sempatisi var. E, biz de Bursa'da da çok fazla Erzurumlu yaşıyor malumunuz. E, biz e, Dadaş diyarını seviyoruz. E, yani onlar da bizi sever. E, personel de aynı şekilde çok ilgili sağ olsunlar. Zaten Bursaspor ilk defa Erzurum'a geliyor ve bunun devam etmesini arzuluyor hepsi. E, evet ama e, biz maksimum birkaç sene daha gelebiliriz. Sonra Avusturya'ya gitmemiz lazım Adnan abi Süper Lig'de.
İnşallah. En son benim yurt dışı kampım Avusturya'ydı.
<laughs>
Bir Almanya, Avusturya var. Orada da takip edeceğiz inşallah tabii ki. Gönül istiyor.
Yani e, şimdi tabii ki Bursaspor'un burada olmasından herkes çok memnun. E, biz de açıkçası imkanlardan e, son derece memnunuz. Bu soruyu Coşkun abinin de cevaplamasını isterim ama senden.
Tabii ki Coşkun abiyi de
Coşkun Bey, alabilir miyiz sizi?
hocam o, hocamla ortak yaparız. Diğer arkadaşlara şey olmaz. Evet. Böyle yapalım. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz. Ne demek Adnan abi? Kolay gelsin.
Sevgili sportif direktörüm.